Size gösteremediğim balığın, çöreğin hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şu anda Susam'a da bir kameraya alalım. Arkadaşlar etraf biraz böyle dağınık falan filan, kusura bak kusura bakmayın. Arkadaşlar Susam'ın da e, belli başlı problemleri var. Mesela bakın şurada pullarını döktü. Bakın arkadaşlar şuradan daha belli oluyor. Bu arada böyle yapınca bakın Susam kendini ellettiriyor. Bakın arkadaşlar şurasında pullar dökülmeye başladı. Beyaz beyaz belki görüyorsunuzdur. Her neyse arkadaşlar, çörek niye öldüğü ilk önce. Ben arkadaşlar bilmem bir hafta geçti belki koyamadım video. Koyamamın nedeni arkadaşlar susam, ay susam diyorum. Çörek gerçekten çok hastaydı. Zaten pigment rahatsızlığı vardı. Şimdi zaten birazdan onun videoları, resimlerini falan koyacağım. Arkadaşlar <clears throat> Susam önceden iç parazitti atlattı Allah'a şükür. Çörekle gelince oksijen problemi başladı çöreğin. Yani çörek sürekli ağzını dışarı çıkartıp nefes almaya falan çalışıyordu. Ondan sonra çok açtı ama Susam onu e, hemen zorluyordu yani birazcık. Zorlu stresi sokmuştu balığı. Pigment rahatsızlıklarından dolayı Susam'ı, ay, çöreği kaybettik arkadaşlar. Sabahleyin ben okula gitmeden önce fark ettim. Öyle can verdi arkadaşlar. Vallahi Efe'nin de e, Pati öldüğü gibi benim de içimde çok kötü bir his var. Susam'ın yanına arkadaşlar bir tane daha balık almayı düşünüyoruz ama tam olarak emin değiliz. Çünkü o da ölürse artık sıra Susam'a gelecek gibi. Çünkü Susam da strese girdi arkadaşlar bugün. Susam da yani mutsuzdu. Arkadaşlar bir de akvaryum, akvaryum alacağız. Susam'a, Susam'a akvaryum alacağız arkadaşlar. Bu okullar bittiğinde karne günü arkadaşlar bir akvaryum alma e, söz konusu olabilir. O yüzden arkadaşlar yani on dört Haziran iki bin on dokuzda akvaryum gelebilir arkadaşlar. Bilmiyorum şu an siz ne zaman izliyorsunuz artık. Arkadaşlar işte öyle. Bir tane daha balık alırsak artık akvaryum alacağız. Lepistesler, moliler falan ne varsa alacağız arkadaşlar. Ve Susam'ı yaşatacağıma size söz veriyorum. Susam'a iyi bakacağım arkadaşlar. Susam da bu arada büyüdü, onu da söyleyeyim. Eskiden şöyle elim kadar bakın. Öbür videolarımdan ulaşabilirsiniz zaten. Bu kadardı. Şimdi onu karıncayla, bezelyeyle falan besleye besleye şöyle bir uzadı. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bu arada bu arkaları da gösteriyoruz ama altıncı sınıf, altıncı sınıf yani yediye geçiyorum artık. Yeter yani, şunları, şunları bir at gitsin şunları. Arkadaşlar bu arada Susam da çok aç. Gerçekten aç. Günde dört öğün yemek veriyorum. Saniyesinde su silip süpürüyor yemekleri. Şu köpükleri gördüğünüz gibi arkadaşlar oksijen problemi olduğu için dışarıya bakın şöyle hava veriyor. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz mu?